Merhaba arkadaşlar, bugün Patakule Gaming ile N B A Live Mobile oynayacağız. Size elit oyuncuları nasıl kolay şekilde elde edebileceğinizi, nasıl kolay para kazanabileceğinizi göstereceğim. Ee, ilk önce kendi takımımı göstereyim size. Hemen bakalım. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi benim two-way line-up'ım fena değil. dört tane elit oyuncum var. Bunun dışında small ball'da iki tane, defensive'de bir tane, big man'de iki tane, shooting'de iki tane olmak üzere var işte elit oyuncularım. Peki bunları nasıl elde ettiğimi size anlatacağım. <clears throat> Ama bunun dışında hani gördüğünüz gibi geri kalanlar da gold oyuncular. Arkadaşlar, bunu yapmak hiç gerçekten hiç zor değil. Gördüğünüz gibi Chris Paul var, Jimmy Butler var, LeBron James var, e, Paul Millsap gold oyuncu, DeMarcus Cousins var, Kyrie Irving var, Klay Thompson var. Elitleri söyleyeyim. DeMarcus Cousins yine, Jimmy Butler yine, Andre Drummond, James Harden, Blake Griffin. Peki bunları nasıl yaptım? kırk levele geldiğimde çok da zaman geçmedi. Arkadaşlar, bunu yapmanın en kolay yolunu size söyleyeyim. Burada sezon oyunları var. Yani season game'ler var. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi dokuz sezon oynamışım. Ki iyi de para veriyor sezon oyunları. Bunun dışında sezon oyunlarını oynadıkça belki biliyorsunuz, belki bilmiyorsunuz. Ben yine de göstereyim. Sezonun dışında da var. Achievements'larınız var. Ama sezonda çok güzel para ve e, pack'ler verir. Mesela Pro Pack, Legendary Pack filan, Trophy Pack, öyle şeyler verir. Gördüğünüz gibi ben çoğunu tamamlamışım. E, parasını almışım. Pack'leri de almışım. Bu pack'lerden zaten elit çıkma ihtimalini biliyorsunuz. Gerçekten yüksek. Ve ayrıyetten para verdiği için hani bunları gidip başka bir şeyler de alabiliyorsunuz. Onu da açıklayacağım birazdan. Ondan önce achievements'lardan bahsedeyim. General'lar var mesela. Yani bu genel yapmanız gereken, yani genel şeyler diyeyim size. Mesela seksen overall'li small ball takımına eriş diyor mesela veya elli levele yüksel gördüğünüz gibi. Böyle basit şeyler yani iki yüz tane silver oyuncu edin filan. Bunlar tabii bir süre sonra olacak. Böyle böyle size hem pack'ler hem de para ödülleri verecek. Head to head'lerde var. Yani birebir başka insanlarla oynadığınız şeylerde. Yani çok kolay para kazanmanız için yapılmış şeyler bunlar. Live eventlerde var. Live event dediğim mesela glo- global eventleri var. Mesela oyuncu eventleri var. Siz de biliyorsunuz. Ama en güzeli tabii ki de bence season eventleri. Çünkü çok güzel para kazanılıyor buradan ve pack'ler veriyor. Neyse, şimdi bu kazandığımız sezon ve buradan kazandığımız paraları ne yapacağız? Gidip oyuncumu alalım. Arkadaşlar, eğer yetmiş seksen k para biriktirip gidip bir tane oyuncu almak istiyorsanız siz bilirsiniz. Ama ben size şöyle bir şey göstereyim. Store'a geliyoruz. Burada Pack'lerimiz var arkadaşlar. Bu pack'ler ne işe yarıyor? Burada bakın mesela bunu denemedim ben ama bunlardan, bunlardan da yüksek şanslar olabiliyor. Mesela on tane oyuncu içeriyormuş. Bunların on tanesinin iki tanesi gold veya elit oyuncularmış. Ee, global oy-, serisi oyuncularından. Ee, dört tane altın veya daha iyi oyuncu veriyormuş. Ee, dört tane de silver veya daha iyi, gümüş veya daha iyi oyuncu veriyormuş. Yani yüksek bir şansınız var elit oyuncu kazanmak için. Onun dışında e, gold oyuncular da kazanacaksınız. Siz buna şu anda düşünüyorsunuz ki oha lan elli beş K bunu vereceğime giderim DeMarcus Cousins alırım filan. Ama elli beş K'yı buna verip zaten içinden çıkan gold oyuncular veya elit oyuncularla çok daha fazlasını karşılıyorsunuz. Bunun dışında ben nasıl yaptığımı size göstereyim. Pro Pack'lerle arkadaşlar. Ee, Pro Pack, e, sadece size bir tane gold veya daha iyi oyuncu şansı sunuyor. üç tane de bronz veya daha iyi oyuncu şansı sunuyor. Yani bu ne demek? Bir tane elit çıkabilir içinden. üç tane de silver veya gold çıkabilir ki genelde şey olur. Bir tane gold çıkar. iki tane silver, bir tane bronz, üç tane bronz filan veya bir tane elit çıkar. Yani hiç belli olmaz ama her zaman yedi buçuk K'ya aldığınız şeyin, e, masrafını da kaparsınız o size gelen gold oyuncularla. Yani her zaman elit denemek için bir şansınız oluyor. Ben para kastığım zaman size Pro Pack açılım videosu da çekeceğim. Ki size göstereyim şu anda hani benim sürekli açtığım için gold şey Pro Pack'leri. Kendi şu anda elimde olan oyuncuları satıyorum. Mesela bakalım. Bakın tamamlanmış. Andre Iguodala filan diğer oyuncular. Hep bunlar bana getirisi olan. Ben bir sürü paket açtım. Bir sürü de para kazanıyorum buradan. Hani o paralar boşa gidiyor zannetmeyin. Size geri geliyor veya kendi line-up'ınızda kullanırsınız gold oyuncuları. Bu şekilde, e, para kazanabilirsiniz. Live eventlerden kazanabilirsiniz. E, daha çok fazla video çekeceğim. Hani bu konuyla ilgili para kazanma, special karakterler, hangi ucuz karakterleri alabilirsiniz çok ucuz paraya, çok iyi oyuncular falan filan. Böyle videolar çekeceğim. Umarım takipte kalırsınız. Patakule Gaming. Lütfen abone olun. Teşekkür ederim. İyi günler.
Patakule Gaming.
I am the one, the way your son don't need a gun to get respect up on the street.
You said what?
Under the sun, the bastard son will pop the clock to feed himself.